Merhaba arkadaşlar, Akkızın Hobi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Ee, artık pandemi günlerinde evde kalmaya devam ediyoruz. Ee, ve ben de e, sizlere bu kez bu görmüş olduğunuz evdeki iplerinizi değerlendirebileceğiniz e, bir e, su kabıyla geldim. Şişe kabıyla daha doğrusu. Elimden geldiğince bunu sizlere anlatmaya çalışacağım. Çok basit e, kendisi, çok kolay örülüyor. Örgüye yeni başlayanlar bile çok rahatlıkla örebilir. Ee, ve bunun için gerekli malzeme bir adet koton ya da merserize ip, sünmeyen olacak kesinlikle. Ee, bir adet şöyle göstereyim, iki buçuk milim tığ ve ipimi kesmek için makas. Ee, örgüme başlamadan önce kanalıma ilk defa geliyorsanız abone olmayı ve zil sesini açıp e, tümünü aktifleştirmeyi unutmayın lütfen. E, zilin tümünü seçersiniz. Paylaştığım tüm videolardan ilk sizler haberdar olabilirsiniz. Evet, sizleri Facebook ve e, Instagram adreslerime de davet ediyorum. Onların ismi de Akkızın Hobi Dünyası. Oradan da benimle iletişime geçebilirsiniz arkadaşlar. E, bu su kaplarının değişik modelleri de var. İsterseniz onları da anlatmamı isterseniz ister yorumlarda yazın bana, isterseniz Instagram'dan e, D M'den mesaj gönderebilirsiniz. Ve ben <clears throat> elimden geldiğince e, sizlere e, her türlü örgülerde yardımcı olmaya çalışırım. Umarım siz de bunu beğenmişsinizdir. İplerinizi alıp gelin. Hep birlikte başlayalım. E, ben şöyle Bismillahirrahmanirrahim deyip hemen ipimi sarıyorum parmağıma ve sihirli halkayla başlıyorum. Sihirli halkamızı nasıl yapıyoruz? Şu şekilde elimizi orta parmağımızın üstünden şöyle ipimizi doluyoruz. Tığımızı buradan geçirerek böyle bir zincirle buraya sabitliyoruz. Sonra bir iki zincir çekiyoruz. Buraya ikili trabzan yapıyoruz. Bakın sihirli halkamızın içine toplamda on iki tane ikili trabzan yapacağız arkadaşlar. Şöyle. Bu ip, kullandığım ipin markası Alize Diva arkadaşlar. Diva Plus daha doğrusu. E, Diva'dan kalın oluyor. Bakın bir, iki, üç, dört. Ben zinciri saymıyorum arkadaşlar. Sihirli halkamın içine on iki tane sık iğnemi yapayım. Siz de oradan yapın. Umarım benimle birlikte örüyorsunuzdur. Dönüşlerinizi beklerim yani. iki, dört, altı, yedi oldu. sekiz, dokuz, on, şunu şöyle alalım. on bir, on iki. Evet, şimdi bu görmüş olduğunuz ipimizi şunu halkamızı küçültmek için tutup şöyle çekiyoruz. Ve tığımızı şu ilk trabzanın tepesinden ilmek kaydırma ile birleştiriyoruz. Bu şekilde. Ve bu ipimizi de alttan yürüteceğiz ki açılma olmasın. üç tane zincirimi çektim. Şimdi burada her yuvaya çift trabzan yapacağız arkadaşlar. on iki tane trabzanımız vardı. yirmi dört tane trabzan olacak. Bu şekilde. Evet. Gördüğünüz gibi böyle ben sıra sonuna kadar tüm yuvalara çift trabzan yapıp geleyim arkadaşlar. Evet. Her yuvaya çift batarak yirmi dört tane trabzan yaptım ve ilk yaptığım trabzanın tepesine yine ilmek kaydırma ile şöyle sabitliyorum. bir, iki, üç tane zincirimi çekiyorum. Bu sefer de bir tek bir çift yapacağım arkadaşlar. bir, bakın buna bir tek yaptım. Şimdi ikinci yuvaya çift yapacağım. bir, iki. Evet. Üçüncüye tek yaptım. Dördüncüye çift yapıyorum. Sıra sonuna kadar bir tek bir çift yapacağız arkadaşlar. Ve sıra sonunda otuz altı tane trabzanımız olacak. Evet. Bu şekilde. Evet, üçüncü sıramı da bitirdim. Yine ilk trabzanımın tepesine sabitliyorum ilmek kaydırmayla. Şimdi üç tane zincirimi yine çektim. Aynı bakın zinciri ilk battığım yere batarak yapıyorum. Bu sefer de iki tek bir çift yapacağım. Yani e, arttırmaların üstüne geliyor arttırmalar. Bu şekilde bakın. iki tek bir çift. Sıra sonuna kadar iki tek bir çift yaparak kırk sekiz tane trabzan elde edeceğiz arkadaşlar. Siz oradan, ben buradan yapayım. Sıra sonunda yine buluşalım.
Dördüncü sırayı da bitirdim arkadaşlar. Yine buraya sabitliyorum. İlmek kaydırmayla. Bakın çektiğim zincirler de hiç belli olmuyor. Sıra başı nerede belli bile değil yani. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Şimdi arkadaşlar eğer bu şişeme göre örseydim taban tam olacaktı. Mutlaka örerken hangi şişeye öreceksiniz tabanına ölçün ona göre. Ben bu sefer bu yarım litrelik, bu sefer elimde şöyle bir litrelik bir şişe var, ona yapmak istiyorum. Ben daha çok dışarı çıkarken bunu kullanıyorum çünkü. Ee, ve bu taban buna dar geliyor. Ee, küçük geliyor daha. Bir sıra daha yapacağım. Bunun içinde yine üç tek bir çift yapacağım. Bakın iki, üç, şuraya gelelim. dört ve beş oluyor. Yani e, sıra sonuna kadar üç tek bir çift yapacağız. Ve sıra sonunda altmış tane trabzanımız olacak. Bakın bu şekilde. Evet. Beşinci sıramızda yapıp buluşalım. Beşinci sıramızda bitti. altmış tane trabzanımız var. Ve hemen buraya sabitleyelim. Şimdi örnek kurulumuna geçiyoruz. Örnek kurulumunda bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. bir, battığımızı saymıyoruz. bir, iki tane atlayıp üçüncüye hemen sık iğne ile bir sabitliyoruz. bir, iki zincir çekiyorum. bir, iki tane atlıyorum. Üçüncüye ikili trabzan yapıyorum. İkili trabzanımı yaptım. Bir tane zincir çekiyorum. Tekrar ikili trabzan yapıyorum aynı yere. İki zincir çekiyorum. bir, iki, üçüncüye sık iğne ile sabitliyorum. iki zincir çekiyorum. Üçüncü trabzana bu şekilde ikili trabzan yapıyorum. Tekrar aynı bir zincir çekerek aynı yere bir trabzan daha yapıyorum. İki zincir çekiyorum. bir, iki zincir çekiyorum. bir, iki, üçüncü trabzanın tepesine sık iğne ile sabitliyorum. iki zincir çekiyorum. bir, iki, üçüncü trabzana ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum ve tekrar aynı yere ikili trabzan yaparak bu şekilde hem yatay V oluşturuyoruz hem dikey V'lerimizi oluşturuyoruz. Bakın buradan bakınca da V, buradan bakınca da V. Bu şekilde sıra sonuna kadar yapalım. Sıra sonunda görüşelim.
Sıra sonuma geldim. Şimdi bakın iki zincirimizi çektim. Buraya sabitledim. Şimdi iki zincirimi çektim. bir, iki, üçüncü, yani şu ilk başladığım yere hemen bir tane trabzan yapıyorum buraya. Pardon. Bu şekilde trabzanımı yaptım. Şimdi şu, şunun da e, iki tanesi trabzan olacak. Tığımın üstüne alıyorum arkadaşlar. bir, iki, üçüncü zincirin tepesine batıyorum ve şu şekilde çekiyorum. Burada da bir tane V oluşmuş oldu. Yani C C ile birleştirip, yani sık iğne, e, ilmek kaydırma ile birleştirip e, şey yapmadım, zincir çekmedim. Gördüğünüz gibi e, bir trabzanımı yaptım ve üstüne alarak yarım trabzanla zincirin tepesinden battım. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincirimi çektim. altı zinciri çekiyorum. Bu sefer direkt buraya geliyorum. İkili trabzanımı yapıyorum. İkili trabzanımı yaptım. Bir zincir çektim. Aynı yere tekrar ikili trabzan yapıyorum. Bu sefer sadece aralara bir, iki, üç tane zincir çekiyoruz. Sadece başlangıçta altı tane çektik. üç zincirle bu şekilde devam ediyoruz. Bakın, e, V'lerin içine V yapıyoruz. Yani aralarında bir zincir olarak olacak şekilde iki tane trabzan. üç zincirimi çektim. Bakın buraya. Bir zincir çektim, aynı yere tekrar trabzan yaptım. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Bir zincir çektim, tekrar aynı yuvaya trabzan yaptım. Sıra sonuna kadar yapıp geleyim. Sıra sonuna geldim. Şimdi bakın burada altı tane zincir çekmiştik. Yani şurada, şurası V'nin bir tarafı olacak. Şimdi şu V'nin bu tarafını yapacağım. Ben bakın buraya batıyorum. İkili trabzanımı çekiyorum. Sonra üstüne alıp bir, iki, üç tane üçüncüye şu şekilde batıyorum. Bakın gördüğünüz gibi sıra başlangıcı hiç belli değil. Bakın bunda da mesela şöyle çevireyim ben sıra başlangıcını burada fark edebilecek misiniz? Yani ben kendim bile fark edemiyorum. Bakın.
Ben sıra sonlarını bu şekilde yapmayı yabancı bir kadından gördüm. Çok hoşuma gitti ve bundan sonra bütün motif işlerinde bu şekilde e, başlamayı düşünüyorum, yapmayı düşünüyorum. Şimdi e, iki, e, üçüncü sıramıza geldik e, şeyle. bir, iki, üç, dört, beş. Bu sefer beş tane zincir çektim ve şu ortadaki zincire sık iğne ile sabitledim. bir, iki zincir çekiyorum. V'lerin içine tekrar bir zincirle V yapıyoruz. Bakın bir, iki zincir çekiyorum. Zincirin ortasına batıyorum. Şu şekilde. bir, iki zincir çekiyorum. V'lerin içine yine bir tane zincirle ikili trabzan yapıyoruz. Yani V yapıyoruz. bir, iki zincir çekiyorum. Batıyorum. iki zincir çekiyorum. Tekrar V'nin içine. Sıra sonuna kadar yapıp geliyorum hemen ben. Sıra sonuma geldim. Evet, şimdi şuraya şöyle göstereyim. Şuraya yine ikili trabzanımı yapıyorum. Tığımın üstüne alarak bir, iki, üçüncü zincirin tepesine batıp hepsini bir kere de çekiyorum. Bu şekilde. Şimdi yine bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bir sıra altı zincirle başlıyoruz. Bir sıra beş zincirle başlıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde devam edeceğiz. Yani örneğimizde hiçbir şey yok. İki sıradan, iki sıranın tekrarıyla devam ediyor. Şimdi bakın altı zincirle başladım. İlk V'mi yapayım buraya bir. Evet, bir zincir çektim. Tekrar buraya batıyorum. Şimdi bir, iki, üç zincirle hemen karşıya geçiyorum. Yani bu şekilde yaparak, bakın şöyle de göstereyim. Bu şekilde yaparak şişemizin boyuna gelene kadar örelim. Ondan sonra tekrar görüşelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben şişeme göre ördüm. Bu yarım litrelik şişe içinde, bu da bir litrelik şişe için oldu. Bakın aradaki fark bu şekilde. Kaç sıra örmüşüm buna? Ee, şöyle sayalım. Örnek olarak sayacağım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz sıra örmüşüm toplamda.
Şimdi şu kenarını yapacağız. Kenarını ben bunda sık iğne yaptım. Düzgün olsun diye. Hani fazla şey yapmak istemedim ama siz tabii nasıl isterseniz o şekilde tığlayabilirsiniz. Ben yine bunda sıra sonumu sıra başına geldim bu şekilde ve her zincirin zincirlerin üzerine şöyle geniş yerlere üç tane yapacağım. Buraya iki tane yapacağım. Bu şekilde üç tane zincirimiz vardı. Her zincirin içine birer tane sık iğne yapacağız bu şekilde. Hemen ben bunu e, sık iğneleri yapayım. Size sapını nasıl yaptığımı göstereceğim. Bundaki saptan değişik bir sap yapacağım bu sefer ben. Çünkü bunu zincir çekip e, zincir çekip zincirin üzerine sürekli ilmek kaydırma yaparak yaptım. E, bu da güzel ama biraz oyalayıcı. Biraz daha pratiğini yapacağım ben. Evet, siz oradan yapın. Ben de buradan yapayım. Sıra sonunda görüşelim. Evet, sıra sonuna geldim. İlmek kaydırmayla birleştirdim. Şimdi bunu bir ilmek sayacağım. Şöyle içinden ilmek çıkaracağım arkadaşlar. Tunus işi gibi üç, dört, beş tane çıkaracağım. Bakın, beş tane ilmek çıkaracağım. Bunu böyle çekeceğim. Sonra tekrar bu bir ilmek olacak. Bakın iki, üç, dört. Tekrar bunu şöyle bir tutalım. Bakın çektim. Tekrardan bakın şu aralardan şöyle ilmek çıkartıyorum. Şimdi şu aradan, bu aradan. Tığımda beş tane ilmek kalana kadar çıkartıyorum. Evet, tekrar devam ediyorum. Bu şekilde. Yani hasır örgüsü gibi oluyor arkadaşlar. Biraz şey yaparsak, şurayı gevşek tutarsak daha düzgün olacak.
Bakın ben bu sefer bu şekilde yapacağım. Arkası da böyle oluyor. Evet, istediğim uzunluğa gelene kadar yapayım. Bağlamayı göstereyim bundan sonra da. Evet, ben bu kadar uzunlukta yaptım. Şu şekilde birleştireceğim. O birleştirmeyi de hemen size gösteriyorum. Şimdi örneğimizin tersi, yani şey kordonumuzun tersi şu şekilde çeviriyoruz. Tam karşıya gelecek şekilde. Bakın şöyle koyuyoruz. Şunu tam şöyle ortalayalım ki yamuk olmasın. Evet. beş tane ilmek çıkartmıştık biliyorsunuz. Hem örneğin tersi hem de kordonun tersi. beş, beş tane olacak şekilde şuradan bakın buraya denk geldi. Buraya batıyorum ben. Bunu buradan çıkarttım. Bu bir oldu. Şimdi bir tane batıyorum. Şuradan bakın ikinciyi çekiyorum. Bakın şöyle ikinciyi çekiyorum. Tekrar göstereyim. Şöyle ikinciyi çekiyorum ve bunun içinden geçiriyorum. Şimdi buradan batıyorum. Şu iki tane direğin arasından giriyorum. Çekiyorum. Bunun içinden çıkartıyorum. Tekrar batıyorum. Buradan giriyorum. Buradan çıkıyorum. Ve sonuncu, sonuncu da gördüğünüz gibi şurası. İlmek kaydırmayla bitiriyorum. Şu şekilde Bu şekilde oluyor. Hemen keselim. Hatta bir zincir daha çekelim. Merserize olduğu için biraz daha sağlam alalım. Sonuçta su taşıyacağız içinde. Evet, iki zincirle kapatıyorum. İpimizi de saklayalım. Tığım da kalın geldi mi bu? Şöyle bir tane de zincir gibi yapalım. Düğüm atalım. Bir daha yapalım. Sanırım yeter artık. Ben biraz çok geçiririm. Evet. Bunu da buradan kesebiliriz. Gördüğünüz gibi şişe kabımız oldu. Biri büyük, biri küçük bir şekilde. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Siz de yapmışsınızdır. Ee, videomun sonunda yine kanalıma abone değilseniz abone olmayı, e, zil sesini de e, açarak tümünü seçmeyi unutmayın arkadaşlar. E, Instagram ve Facebook sayfalarımın e, linklerini açıklama bölümüne bırakıyorum. Oralardan da beni takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakınız. E, her şey gönlünüzce olsun. Evde kalın, sağlıkla kalın. Hoşça kalın.